Fırçalanması gerektiğinin altını çiziyor. Bölgesel fazlalıklar ve selülitler için ozon sauna. Ozon sauna, özellikle metabolizmayı hızlandırıcı, yağ yakıcı, ödem ve toksin atıcı özelliklerinden dolayı kilo vermeye hız katması, bölgesel fazlalıkları gidermesi ve selülitleri azaltıp kontrol altına alması bakımından zayıflama programlarında sıkça tercih ediliyor. Ozon, yağ çözücü özelliğiyle selülit ve bölgesel fazlalıkların giderilmesinde etkili olurken, yoğun oksijenlendirme ve dezenfekte edici özelliğiyle de vücudu atık maddelerden arındırarak hücre yenileyici özelliğiyle cildin ve dokuların gençleşmesini, canlanmasını, sıkılaşıp toparlanmasını sağlıyor. Birçok antioksidana göre daha etkili olduğu için cilt ve vücut güzelliği açısından doğal bir anti-aging uygulama olan ozon sauna, aynı zamanda enfeksiyonlara karşı direncin artmasına ve akne, uçuk, mantar, sedef, egzama gibi mevcut enfeksiyonların iyileşmesine yardımcı oluyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, dakikalar hızla aktı ve biz programımızın sonuna geldik. Hala telefonlarımız geliyor, S M S'ler geliyor. Biz onları mümkün olduğunca e, cevaplamaya çalışacağız. Doktor Portakal'ın Facebook sayfasından da yine sorularınızı gönderebilirsiniz. E, mehmet portakal nokta com e, sitesine de soru et doktor mehmet portakal nokta com'a da maillerinizi gönderebilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet, e, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı e, Doktor Bey? Öncelikle sizden başlayalım.
Teşekkür ederim Yağmur Hanım. Ee, ben özellikle fazla kilonun önlenebilir, tedavi edilebilir bir rahatsızlık olduğunu ifade etmek istiyorum. Eğer böyle normal kilosuna göre fazla kilosu olanlar varsa, izleyenlerimiz arasında kilo vermek isteyenler varsa bir yerden başlasınlar yeter. Ondan sonra işte dahili problemleri hallolur, beslenme programı düzelir, yürümesine, hareket etmesine engel olan bir şey varsa onları da acizane biz kaldırmaya çalışırız ve inşallah kısa sürede normal kilosuna döner. Ben e, bu güzel e, pazar gününde özellikle Öğretmenler Günü sebebiyle e, tüm öğretmenler öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü saygıyla kutluyorum. İnşallah daha nice günlere sağlık ve huzur içerisinde erişmelerini diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerinizden dolayı. Doktor Bülent Koçer, size de son sözlerinizi sormak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Sağ olun. Ben de Mehmet Bey'e katılıyorum aynı şekilde. Fazla kilonun her zaman bir hastalık getirdiğini e, seyircilerimizin unutmaması lazım. Aynı şekilde Öğretmenler Günü'nü ben de aynı şekilde kutluyorum.
Ve e, Mine Hanım, e, sizin de son sözlerinizi almak istiyorum. Zayıflamak isteyen e, izleyicilerimize ne tavsiye edersiniz, ne önerirsiniz?
Ee,
Yani bu işi tek başlarına yapamıyorlarsa profesyonel bir destek mi alsınlar?
Aynen öyle. Zayıflama programı e, multidisipliner bir programdır aslında. E, fizik tedavi eşliğinde, dahiliye, iç hastalıkları eşliğinde, psikolog eşliğinde ve diyetisyen eşliğinde yürütülmesi gereken bir programdır. O nedenle e, kendileri de değil, hatta muhakkak bir uzmanlarla beraber kurulu bir e, üniteye başvurmalarını Öneriyorum. Yine aynı şekilde ben de başta annem olmak üzere tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Fadime Hanım, size de çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için. Ee, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Sizin gibi zayıflamak isteyenlere siz ne önerirsiniz?
Sabır. Sabırla her şey olabiliyor, evet.
Bir yerden başlasınlar, sabretsinler.
Tabii ekip halimiz, Allah razı olsun, en başta Mehmet Hoca, Mine Hanım, Gül Hanım, fizik tedavideki Münibe Hanım, Hüseyin Bey, hepsi çok yardımcı oldular. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz de konuk olduğunuz için, e, bu zayıflama serüveninizi izleyicilerimizle paylaştığınız için size çok teşekkür ediyoruz. E, azminizin devamını diliyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine dolu dolu bir programla sizlerle birlikte olacağız. Ve önümüzdeki hafta eğer evde oturduğunuz yerden, yattığınız yerden zayıflamak istiyorsanız mutlaka e, tam e, aynı saatte, saat on yedide e, bu ekranda olun. Çünkü size egzersiz sırları vereceğiz. Haftaya tekrar buluşabilmek dileğiyle sağlıklı günler diliyoruz. Hoşçakalın.
Aklınızda bulunsun. Ev turşusu. Probiyotik içerir. Bağışıklığınızı destekler. Çocuklarınıza ev turşusu yedirin, alerji ve egzamalarının azaldığını göreceksiniz. Çörek otu. Kuvvetli antioksidan maddeler içerir ve hastalıklara karşı koruyucudur. İçinde bulunan timokinon maddesi kanser hücrelerinin intihar etmesine sebep olur. Acı kırmızı biber. Güçlü ağrı kesici özelliğe sahiptir. Kan dolaşımını ve metabolizmayı hızlandırır. Kansere karşı koruyucudur. Ancak nemli ortamda kurutulursa kanserojen etki yapar. Zerdeçal. İçinde bulunan kurkumin isimli madde kanser hücrelerini öldürür. Kurkumin aynı zamanda çok kuvvetli antiromatizmal etkiye sahiptir. Mandalina kabuğu. Mandalina kabuğu, auranti adı verilen çok özel bir uçucu yağ içerir. Bu yağ kanser hücrelerini öldürür. Üstelik bu sırada sağlıklı hücrelere de zarar vermez.